Merhaba arkadaşlar, Aralık ayı kariyer açılımınız için buradayız. Aynı anda Aralık ayı ilişki seti açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Akrep Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Akrep Burcu dostlarımızın Aralık ayı kariyer enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Şunları hissediyorum. Tutunan kartları almıyoruz. Akrep Burcu aldık. Ve bu mesajın sahibi Akrep Burcu dostlarımızın Aralık ayı kariyer enerjilerini <laughs> şimdi oldu. Aldım, kabul ettim. Şöyle. Güzel. Bakalım şimdi. Çok güzel. Şimdi canlar, kolektif bir mesaj olduğu için yolculuğun hangi kısmında olduğunuz farklılık gösterecektir. Kimi bolluk bereket alanına geçmiştir, onaylanacak. Kiminin uyanış yaşadığı bir döngü, artık çok güçlü bir değişim dönüşüm döngüsü. Artık kariyer yaşamınızda bir oluştan başka bir oluşa ve daha iyi bir oluşa evriliyorsunuz. Elbette ki eski olana yer veriyorsunuz, yol veriyorsunuz. Eski oluş biçimleri, belki radikal bir kariyer değişikliği yapılıyor ve yeniye pırıl pırıl yer açıyorsunuz burada. Şimdi aramızda yani belki 3 kişi, belki 5 kişi fark etmez. <clears throat> Kaç kişi bilmiyorum ama bilge danışmanlar olacak olanlar varsa onaylanıyorsunuz. Tamam, şimdi bir kere onu bir cepte tutalım. Görebiliyorum çünkü burada. İşte yani bilge danışman dediğimizde, rol model dediğimizde, şifacı öğretmen dediğimizde çeşit türlü hali var, öyle değil mi? Mentörlük, yaşam koçluğu, efendim işte danışmanlık, eğitmenlik, işte nefes koçluğu, aile danışmanlığı, Bu alanlarda çalışacaklar varsa insanlarla bilgeliği paylaşacağınız alanlarda onaylanıyorsunuz. Ama diğer dostlarımız için ilerleyiş şu şekilde. Duygusal yön kaybı yaşadığınız bir oluş var burada. Çok fazla ses var içeride. Olmalı mı, olmamalı mı, şöyle mi olmalıydı, böyle mi olmalıydı? Kökleriniz savruluyor burada. Duygusal olarak köklenme gereken bir döngü. Çünkü duygusal olarak köklendiğimiz zaman İllüzyonlar, varsayımlar, senaryolar, korkular, kaygılar, fobilerden özgürleşir, netlik kazanırız. Bir akrep burcunun çok kolay ulaşabileceği duygusal netlik alanından bahsediyorum. Burada bizim kartımız var zaten. Ben de akrep burcuyum biliyorsunuz, bilmeyenler için. İşte biraz sarsılırız, savruluruz bazen, değil mi? Elbette ki içimizde çok fazla ses konuşur. Hangi seçenekle ilgili netleşmemiz gerektiğini bilemediğimiz anlar olur, olabilir ama her zaman merkezde köklenerek duygusal köklenme alanına geçebiliriz. Duygusal odaklanma, konsantrasyon alanına geçebiliriz. Şimdi artık zamanı gelmiş çünkü burada <clears throat> yeterince güçlüsünüz. Ben alanınızla ilgili amacınız, efendim hedefiniz, vizyonunuz, istekleriniz, hayallerinizle ilgili onlara güçlü tutkuyla, sevgiyle sahip çıkarak dimdik ayakta durabilirsiniz. Ama yanı sıra yorulduğunuz alanlardan da özgürleşmeniz gerekiyor olabilir. Bu kart size bunu da anlatıyor olabilir. Bir süredir bir şeylerle mücadele ediyorsun, ettin, okey, ama hani sürekli mücadele alanında olmaya gerek yok. Mücadele gücünü boşu boşuna harcadığın alanlar varsa artık özgürleş. Özgürleşme zamanı artık ve çok güzel bir alana geçiyorsunuz burada. O kadar güzel bir ilerleyiş var ki. Şimdi bu iki kart manevi güçle insan psişesini algıladığınız, insanların oluşlarını dengelediğiniz, nötrlenmelerine destek olduğunuz bilgece bir yolculuğu anlatır. Ama onun dışında diğer dostlarımız için anlatılan şudur. Bir şeyler terazinin bir tarafında ağır basıyorsa, ki öyledir her zaman, bizim dengeyi bilmemiz, başarmamız gerekir. Şuurlu olmamız gerekir değil mi oluşumuzla ilgili? Herhangi bir alan, oluş dediğimizde yani bireysel oluşumuz, ruhani oluşumuz, kariyerimiz, ilişkilerimiz, bütün alanlarda denge önemli elbette ki. Fiziksel oluşumuz, bedensel oluşumuz, zihinsel oluşumuz. Bir bakın olur mu canlar, nelerin dengelenmesi gerekiyor? Bir şeyler dengede değil belli ki.
Burada bir şeyleri dönüştüreceğiz. Dengeyi sağlayacağız. Bazı gölge oluşları ışığa dönüştüreceğiz. Bazı gölge alışkanlıkları ışığa dönüştüreceğiz. Bazı gölge inanç sistemlerini ışığa dönüştüreceğiz. O zaman huzurlu, şifalı alanda olacağız. Akışta olacağız. Güzellikle yaşamın içerisinde şifayla ilerliyor olacağız. Sizi yavaşlatan gölge alanlar nedir? Bunlardan bunları dengeleyerek şifalı alana geçtiğiniz, özgürleştiğiniz bir kariyer yolculuğu var burada. Buradan sonrası artık zaten çiçek açıyor. Şimdi burada benim çok önemsediğim bir enerji var. Darısı herkesin başına. Burada sevgi, aşk duyduğunuz, adanmışlık duyduğunuz bir alanla ilgili tohumlar belirleniyor. İlahi yaratım boyutu burası. Yani mış gibi değil, çok severek, yüreğinizi katarak inşa ettiğiniz, yarattığınız, ürettiğiniz alan nedir? Şimdi bunun tespiti gerekiyor olabilir. Bakın burada duygusal yön kaybı yaşıyorsunuz ya. Yüreğinizde hissedersiniz zaten. Odaklanın, olur mu? Yani <clears throat> işte piyasaya göre değil, trend diye değil, her zaman örnekliyorum ya. Birilerine göre değil, bir şeylere göre değil, öylesine değil. İşte dur en azından şunu yapayım da şu deliği kapatırım diye değil falan ya da şunlar tarafından beğenilirim, onaylanırım diye değil. Nedir sizin yüreğinizde aşk titreştiren? Günün nasıl geçtiğini anlamayacaksınız bu işi yaparken. Zaman yetmeyecek. Akşam başınızı yastığa koyduğunuzda huzurlu hissedeceksiniz, mutlu hissedeceksiniz. Ertesi günün heyecanıyla uyuyacaksınız. Ertesi sabah mutlulukla, huzurla, neşeyle uyanacaksınız. Çünkü tekrar bu işe gidiyorsunuz. Tekrar bu işle ilgili alana, üretim, inşa alanına, yaratıcılık alanına doğru ilerliyorsunuz. Gün başladı, tazesiniz, mutlusunuz, keyiflisiniz ve burası bütün bolluk bereket buradan türeyecektir. Her zaman anlatıyorum. Çünkü burada kaygı yok. Kaybetme kaygısı, başarısızlık kaygısı, efendim işte kazanamama kaygısı falan, bunlarla ilgilenmiyorsunuz. Sadece hedefinize, amacınıza, misyonunuza, yeteneğinize, ürününüze vesaire odaklısınız burada. Konu her neyse hepimiz için değişir. Ve burası çok zekice bir seçim. Fare görüyorsunuz burada. En zeki, algısal zekası en güçlü varoluş değil mi? O algısal zekayla, o güçlü zekayla yaptık bu seçimi. Sırtımız yere gelmez buradan sonra. Şimdi Buraya bakalım. Artık özgür bir şekilde, lider, öncü bir şekilde ve çok, çok büyük bir çalışkanlıkla 12 ay ayaktasınız. Var olmak için kimseye ihtiyacınız yok ama insanlarla bir araya, yani kendi topluluğunuzla bir araya geldiğinizde diyelim, kurt arketipinden bahsediyorum. Oyuncu ve dayanışmacısınız ama hedefinizle ilgili, vizyonunuzla ilgili tek başına da çalışkanlıkla hareket edebilecek bir etik, ahlaki bir oluşa sahipsiniz. Güçlüsünüz, dirayetlisiniz. Hiçbir şey sizi ulaşacağınız sonuçla ilgili yolunuzdan alıkoyamaz. Kararlısınız, disiplinlisiniz, özgür, bağımsız ve lidersiniz burada ve eylem halindesiniz artık. İlerliyorsunuz. Kapanışları yapma aşamasında bazı değerlendirmeler yaptınız. Belki halen bazı değerlendirmeler yapılması gerekiyor olabilir. Bilgelikle değerlendirme yapacağınızdan son derece eminim. Hangi sayfaların pırıl pırıl kapatılması gerekiyor içte, iç dünyada ve dış dünyada? Bakın bakalım, çünkü çark hayrınıza dönecek buradan itibaren. Yani döngüsünü tamamlamış, size hizmet etmeyen nelerdir? Hangi oluş biçimleridir? Hangi kariyerdir? Hangi ilişkilerdir? Birçok konu olabilir canlar. Akrep burcu söz konusu olduğunda bizler bırakmayı biliriz, değil mi? Bırakılması gereken bir şeyler olduğunu anlarız ve bırakırız. Ne kadar acı verse de bırakırız. Ne kadar sıkıntı verse de, kaygı duysak da bırakırız. İlerleriz. İlerleriz. Çünkü yani oluşumuz, tabiatımız böyle. İşte burada artık bir ateş böceği gibi parlıyorsunuz. Bırakışları yaptınız, vazgeçişleri yaptınız, hedefinizi belirlediniz, istikrarla ilerlediniz, doğru tohumlarla ilerliyorsunuz. Hevesiniz var, coşkunuz var, İçinizdeki ışık parlak artık burada. Ve başarıyı deneyimliyorsunuz burada. Burası ulaşılan tatlış parlak alan. Ve ödüllerini bu ışığı insanlarla paylaşacağınız bir ışık bu. Öyle söyleyelim. Bulaşıcıdır bu ışık, bu parlaklık. Başarı, tebrikler, başardın. Ay çok güzel. Şimdi koruma, olumsuzlukları bertaraf etme. Şimdi nedir? Tabii ki burada metaforlarla konuşuyoruz. Sağlıksız enerjiler var belli ki özgürleşmeniz gereken. Bakın tekrar içte ve dışta. Yani sadece böyle birilerinin saldırısı falan öyle bir şey olması gerekmez. İçimizdeki gölgenin de bize saldırması bizi yaralayacaktır. İşte kıtlık bilinci, limitli düşünce biçimi, şu bu, biliyorsunuz her zaman konuşuyoruz. Özgüven eksikliği, özdeğer eksikliği. Bunların tamamından özgürleşme zamanı.
Horus'un gözünü görüyoruz burada. Korunma, şifa. Nedir alanınızdan temizlemeniz gereken ve alanınızı koruma altına almanız gereken olaylar, döngüler, şunlar, bunlar, tutumlar bilirsiniz, bileceksiniz. Bilme noktasında bazılarınız zaten. Bazılarınızın biraz daha dikkatli bakması gerekiyor olabilir mi? Çünkü parlak bir oluşa, başarılı bir kariyer döngüsüne doğru ilerliyorsunuz. Yapın bunu. Yapabilirsiniz zaten. Sizin son derece eminim potansiyelinizden. Destek, cesaretlendirme. Şimdi bakın arkadaşlar, burada bazıları belki ilerlerken çok bilgeliğine güvendiğiniz dostlarınız ya da sizden daha önce birkaç adım önden gitmiş birilerinden destek ve dayanışma, cesaretlendirme, ilham alabilir misiniz? Olabilir, mümkün. Ama bazı dostlarımız ilerledikçe ilerledikçe bu yolculukta siz o destek lider haline geleceksiniz. Siz dayanışma sunan, cesaret veren, insanları dengeleyen, nötrleyen bir yapıyı tesis ediyor olacaksınız. Kolektifte bazı dostlarımızın bu alanda güçlendiğini görebiliyorum. Nane, bolluk, kalıcılık, çoğalma. Şimdi nane her zaman öneririm. Eğer doğada bulursanız, tekrar altını çizeyim, marketten değil, alın birkaç yaprak cüzdanınızın içine koyun. Çok güçlü bir bolluk bereket enerjisi, titreşimi vardır nanenin. Ama tabii burada tekrar metaforla konuşuyoruz. Elbette ki bunca farkındalıkla, güzel seçimlerle, doğru kararlarla ilerledikten sonra elbette ki bolluk, bereketlik, kalıcı çoğalma alanına geçeceksiniz. Aksi mümkün mü? Mevzunun tabiatı böyledir. Uğurlu olsun. Güzelliklerle dolu bir kariyer yolculuğu sizi bekliyor. Seviyorum sizi. Bir dahaki kariyer açılımınızda buluşmak üzere. Şimdi ilişki seti açılımımıza geçelim.